Anadolu Üniversitesi Coğrafi Bilgi Sistemleri Uygulamaları iki. Ünite bir. Sıra sizde bir. Mapinfo Professional yazılımı içerisinde oluşturulmuş bir dosyayı açmak istediğinizde hangi uzantıyı seçmeniz gerektiğini araştırınız. Sıra sizde bir yanıtı. Mapinfo'da oluşturulmuş bir dosyanın tab ve dat olmak üzere iki temel uzantısı oluşturulur. Bunlardan tab uzantılı olan dosyalara gerek dosya konumundayken çift tıklayarak, gerekse yazılım içerisinde dosya açma yöntemlerinden biri kullanılarak ulaşılabilir.